Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin adıyla. Kur'an-ı Kerim'i açtığımızda, Kur'an-ı Kerim'in tam ortasına baktığımızda 15. cüzden olan İsra suresinin ilk ayeti kerimesi bizi karşılar. İsra suresinin ilk ayeti kerimesinde de Yüce Rabbimiz bizler için çok müthiş değerleri bizlere öğretir. Bizim önem vermemiz gereken, bizim değerli olduğunu bilmemizi istediği noktalardan Yüce Rabbimiz bizlere bahseder. Cenab-ı Allah şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Kulu Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya götüren Yüce Allah tüm eksikliklerden münezzehtir buyurur. Bizim için çok önemli bir noktada ayet-i kerimenin ifadesinde gelir. Ellezî, o Mescid-i Aksa ki barakna havlehu linuriyehu min ayatina. Etrafını mübarek kıldığımız, delillerimizden sana göstermek istediğimiz, etrafını mübarek kıldığımız şehir olan mescidin bulunduğu yer, Mescid-i Aksa. Ellezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina. Etrafını mübarek kıldığımız ayetlerimizden bir takım ayetleri, delilleri sana göstermek için o etrafını mübarek kıldığımız yer. İnnehu huves-semi'ul basir. O Allah Celle Celaluhu tüm söylenenleri işitendir, tüm yapılanları görendir. Kıymetli kardeşlerim, bizler için Kudüs'ün önemi, bizler için Mescid-i Aksa'nın önemi işte bu ayetle kıyamete kadar Müslümanların nezdinde değerini koruyacaktır inşallah. Yani Allah Teala Hazretleri Müslümanlara, bizlere değerli görmemiz gereken yerlerden bu şekilde bahseder.
Peki bir de şu vardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifleri vardır. O hadisi şerifler de bizlere o beldeyi, mübarekliğini bizlere ifade etmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sadece 3 mescid için ibadet etmek amacıyla sefere çıkılır. İbadet etmek amacıyla yalnızca şu 3 mescid için sefere çıkılır. Bunlardan birincisi Mescid-i Haram'dır, Kabe-i Mükerreme'dir. Ardından Mescid-i Nebevi'dir ve ardından Mescid-i Aksa'dır. Allah Resulü'nün mübarek dilinden, Allah Resulü'nün mübarek sözlerinden ortaya çıkan budur. Yine Allah Resulü Mescid-i Haram'da kılınan bir vakit namazı başka yerlerde kılınan namazlara 100.000 derece üstün olduğunu ifade eder. Mescid-i Nebevi'de kılınan bir namazın başka yerlerdeki namazlara binaen 1000 derece yüksek olduğunu söyler. Ve Mescid-i Aksa'da kılınan bir namazın başka bir yerdeki namaza 500 derece eftaliyetini bizlere ifade eder. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü'nün dilinden bizlere ulaşan bu hadis-i şerifler bizlere sevmemiz, korumamız ve bilmemiz gereken yerleri bizlere öğretmiştir. Mescid-i Haram'ı sevmemiz, Mescid-i Nebevi'yi sevmemiz, Mescid-i Aksa'yı sevmemiz, oraları korumamız, oranın sevgisini gönüllerimizde hissetmemiz için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu hadis-i şerifleri buyurmuştur. Ve İslam tarihinde Allah Resulü'nün mübarek peygamberliğinden bu yana Allah Resulü'nün ifade buyurduğu gibi her zaman Mekke-i Mükerreme'de Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa Müslümanların olmazsa olmaz en değerli, en saygın kabul ettikleri dini alanları olmuştur. İnşallah bu kıyamete kadar da böyle devam edecektir inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bugün dünyanın en büyük zulmünün görüldüğü bir yer Filistin. Dünyanın en büyük yağmalamasının, vahşetinin, çocuklarının öldürüldüğü yer bugün ne yazık ki Mescid-i Aksa'nın etrafıdır. Bugün Mescid-i Aksa'ya bile Müslümanlar baskıyla, zorluk altında ancak girebilmektedirler.
Peki şöyle düşündüğümüz zaman kendimize diyoruz, bizim durumumuz hep böyleydi. Müslümanlar hep dağınık. Mescid-i Aksa'da binlerce Müslüman öldürülüyor. Bunlara hep üzülüyoruz. Acaba hep böyle miydi? Kıymetli kardeşlerim, tarih bazen insanların yükseldiği, bazen düştüğü zamanlar oluyor. Biz şu an hepimiz Müslümanlar olarak bu ağır imtihanın yaşandığı bir dönemdeyiz. Acaba tarihi süreçte böyle miydi? Tarihi süreçte böyle değildi. Bizler Mescid-i Aksa'ya, Kudüs tarihine baktığımız zaman Müslümanların orada hakimiyeti altında tuttukları zaman dilimi 1200 yıl. 1200 yıl Müslümanlar Mescid-i Aksa'da, Müslümanlar Kudüs'te orada imar faaliyetleri yaptılar. 1200 yıl boyunca Müslümanlar orayı daha yaşanabilir bir hale getirdiler. 1200 yıl boyunca Müslümanlar orada insanlara şefkatleriyle, merhametleriyle muamele ettiler. Tarihi olarak şunu da bilmemiz gerekir. Biz İslam tarihini bilmemiz lazım. Müslümanların tarihini bilmemiz lazım. Kudüs'ün tarihini bilmemiz lazım ki bugünlerde yapılan algı operasyonlarına teslim olmayalım. Bizim tarihimiz şanlıdır. Müslümanların tarihi şefkat ve merhamet tarihidir. Bizler Müslümanlar ilk olarak Filistin'i, Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü ne zaman fethettik? Onu araştırdığımız zaman tarihi olarak biz İslam'ın ne kadar yüce bir millet olduğunu öğreniyoruz. İslam, Müslümanlar Mekke'yi, İslam, Müslümanlar Filistin'i, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı fethettikleri zaman, Kudüs'ü fethettikleri zaman bugünkü şekliyle İsraillerin, Yahudilerin hastaneleri bombalamalarıyla, çocukları öldürerek olmadı. Bugün Yahudilerin yaptığı gibi savunmasız kadını, erkeği, evleri, yuvaları bombalayarak olmadı. Bugün Yahudilerin yaptığı gibi şehirleri yağmalayarak olmadı.
İslam'ın Filistin'e ilk girişi, İslam'ın Kudüs'ü topraklarına ilk katması, fethi şöyle oldu. Dönem Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dönemi. Bakınız, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam dönemi, ardından Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh dönemi, ardından Hazreti Ömer radıyallahu anh dönemi. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın birçok rivayet yapılır. Özetini burada aktaracağım. Mısır'ı, Suriye'yi fethettiği, İslam'la, Müslümanlıkla buluşturduğu zaman Filistin'de daha önceden birçok acılar, zulümler görmüş olan Filistin şehrindeki baş piskopozlar Hazreti Ömer'e haber gönderirler. Derler ki halife gelirse biz halifeye şehrin anahtarlarını teslim edeceğiz derler. Ve İslam ilk haliyle Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e öyle girer. Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e Müslümanların girmesi bugünkü haliyle Yahudilerin Müslümanları öldürmesi şeklinde olmamıştır. Hastaneleri bombalaması şeklinde olmamıştır. Müslümanların oraya girişi onların kendi teklifleriyle, kendi elleriyle verdikleri anahtarlar sebebiyle olmuştur. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer'den Haçlı'ya kadar 1099'a kadar geçecek sürede Müslümanlar hiçbir Yahudi'yi kıyma uğratmamıştır. Müslümanlar hiçbir Hristiyanı kıyma uğratmamıştır. Müslümanlar hiçbir şehri yağmalamamıştır. Müslümanlar geriden kalan eserleri yapmışlar. Müslümanlar şehri daha yaşanabilir bir hale getirmişlerdir. İşte bizim kutlu tarihimiz, Müslümanların merhamet, şefkat tarihi orada böyle başlamıştır. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde kutlu bir şekilde alınan bir ülke 1099'a doğru birinci Haçlı seferleri yapılacak. Birinci Haçlı seferleri yapıldığı zamanda Haçlılar o kadar vahşet uygulayacaklardır ki o şehirlerde Haçlılar girdiği zaman Filistin topraklarında, Kudüs topraklarında 150 bin tane Müslümanı öldürdükleri ifade edilir, şehit ettikleri ifade edilir. Hatta bazı insanların vücudunu yararak orada bağırsaklarında daha önceden varsa yutmuş oldukları altın vesaire onları bile bağırsaklarını sökerek onları almak isterler. Ve Haçlılar 1099'da yaptıkları bu yağmalamada Mescid-i Aksa'yı, Müslümanlara ait tüm camileri, Müslümanlara ait tüm güzellikleri tam ters bir hale çevirirler.
1099'dan sonra şöyle bir tarihi tekrar bir güzellik gelecek. İnşallah Rabbim tekrar Müslümanlara nasip eylesin. Tekrar Müslümanların o kutlu günlerini bizlere nasip eylesin, görmeyi nasip eylesin. Selahaddin Eyyubi gelip Kudüs'ü fethedecek ve şöyle diyecekler, Selahaddin Eyyubi'ye Kudüs Fatihi söyleyecekler. Bunun da bir hikayesi var. Kıymetli büyüklerim, değerli kardeşlerim, tarihimizi bilelim, tarihimizdeki kahramanlıkları bilelim ve tarihimizdeki bu kahramanlık hikayelerini çocuklarımıza anlatalım, evlatlarımıza anlatalım ki evlatlarımız, çocuklarımız bu kahramanlık hikayeleriyle büyüsünler. Selahaddin Eyyubi Hazretleri Kudüs'ü fethedeceğini 8 ya da 9 yaşında bir yerde söyler. Bir hikayedir bu ama gelin bir o hikayeyi beraber dinleyelim. Bağdat'ta bir sanatkar, minber ustası, hiçbir ustanın görmediği, hiçbir ustanın yapamadığı bir minber yapar. Minberine de çeşitli motifler, çeşitli güzellikleri minberine katar. Her gelen ustaya der ki bu minberi ver de biz kendi camimize falan camiye götürelim. Usta her defasında şöyle der, bu minberin belirli bir yeri var. Usta der ki bu minberin yeri Mescid-i Aksa'dır. Ustaya derler, usta Mescid-i Aksa şu an Hristiyanların elinde derler. Ve usta der ki ben inanıyorum ki bu minber Mescid-i Aksa'ya gidecek, ona inanıyorum. O esnada Selahaddin Eyyubi'yi anlatırlar. Derler ki Selahaddin Eyyubi de o dönem 8-9 yaşlarında bir çocuk oynuyor dışarıda. Selahaddin Eyyubi bu konuşmayı duyunca hemen şöyle gelir, der ki o Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı ben fethedeceğim der. Ve aradan zaman geçer. Tüm zorluklara rağmen bugünkü yaşadığımız zorluklar aynı dönemde yaşadığımızı düşünelim. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü fetheder ve tarihte Kudüs Fatihi olarak anılır. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizlere Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya, İslam milletine, Müslüman milletine toplamda 1200 yıl hizmet etme şerefini bahşetti.
Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın eliyle o Kudüs toprakları kendileri anahtarları Müslümanlara teslim ettiler. Çünkü onlar da biliyorlardı, Yahudiler, Hristiyanların yaptığı, Haçlıların yaptığı tek şey dünyayı yağmalamak, şehirleri yağmalamak, insanları öldürmekti. Ve o Filistin'de yaşayan başpiskoposlar bunu gördüler. Hazreti Peygamber'den sonra gelen Hazreti Ebu Bekir, ardından Hazreti Ömer radıyallahu anh gibilerin getirdiği yönetim, getirdikleri İslam insanlara şefkati ve merhameti vaat ediyorlardı. Onlar kendileri şehri öyle teslim ettiler. Ardından nice aileler kiliselerinin anahtarlarını sadece Müslümanlara teslim ettiler. Müslümanlar 1200 yıl boyunca Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te öyle bir yönetim yaptılar ki hiçbir insanın arasında ayrım göstermediler. İnsanların daha iyi yaşaması için, insanların şefkat ve merhameti için hep böyle yaptılar. İşte biz Selahaddin Eyyubi'nin inancını, Selahaddin Eyyubi'nin hikayesini, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu kıssasını biz çocuklarımıza anlatmamız lazım. Çocuklarımız bilmeliler ki 1200 yıl boyunca Müslümanlar orada adaletle, şefkatle, merhametle oraya hükmettiler. Çocuklarımız bilmeliler ki oranın fethi onların kendi teklifleriyle, kendi elleriyle oldu. Kendilerinin Müslümanları çağırmalarıyla oldu. Çocuklarımız bugün bilsinler ki dışarıda duydukları, başka yerden algı operasyonlarıyla duydukları Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı itibarsızlaştırmak için sözlere çocuklarımız, evlatlarımız inanmasın. Biz Allah Resulü'nün müjdelerini çocuklarımıza öğretelim. Bir gün Hazreti Meymune annemiz radıyallahu anha Hazreti Peygamber Efendimiz'e şöyle bir soru sorar. Der ki ya Resulallah, Mescid-i Aksa için bizlere ne tavsiyede bulunursun? Allah Resulü buyurur ki ora dirilişin yeri olacaktır. Oraya gidebilirsen orada bir vakit namaz kıl. Hazreti Meymune annemiz der ki oraya gidecek imkanım yok. O zaman şöyle der. Der ki o zaman oraya gidemiyorsan oranın kandillerinde yakılması için zeytinyağı gönder. Oraya gitmiş gibi olursun. Kıymetli büyüklerim, değerli cemaatimiz, işte bu Müslüman evlatlar Hazreti Peygamber'den bugüne değin 1200 yıl boyunca Kudüs'ü yönettiklerinde Hazreti Peygamber'in bu sevdasıyla orayı yönettiler. Orada neler yapıldı neler o peygamberler şehrinde. Hazreti Süleyman'ın, Hazreti Davud'un, Hazreti İbrahim'in, Hazreti Peygamber'in ilk kıblesi olan şehirde neler yapılmadı ki? Osmanlı'da Kanuni Sultan Süleyman döneminde Kanuni Sultan Süleyman Peygamber Hazreti Süleyman'dan kalan Mescid-i Aksa'nın duvarlarını yeniden inşa etti. Sırf o lütfa, şerefe ulaşabilmek için, o güzelliklere ulaşabilmek için İslam ümmeti elinden geleni hepsini yaptı. Yakın tarihe gelelim. Kahramanmaraş'ta bir lisede 7 tane gencin toplanarak oluşturduğu ve sonra şu an 7 güzel adam dediğimiz şairler, Allah rahmet eylesin Nuri Pakdiller, Mehmet Akif İnanlar, onlar hep Kudüs sevdalı şiirleri yazdılar bizlere. Her zaman onlar Nuri Pakdil annesinin Kudüs rüyasını anlattı. Ve anlattı ki bu millet de Kudüs'e, İslam'a, Müslümanlığa bu kadar sahip çıktı. Ve yine şairlerimiz Nabi, Yozgatlı Fenni Efendi, Nabi şöyle dedi: bu hakin pertevinden oldu deycuri adem zail, amadan açtı du çeşmin tutiyadır bu. Peygamber Efendimizin Mescid-i Nebevisine hürmeten dedi ki ya Resulallah, senin o Mescid-i Nebevi'nin bir avuç toprağı bütün karanlıkları aydınlığa çıkarır. Bütün gözleri kör olan mevcudatın gözlerini açar. Ardından Yozgatlı Fenni Efendi 1918 yılında vefat eder. O da bir tahmisinde şöyle der: Makardır fenniya bu arz-ı akdes bir şehin şaha. Bu yeryüzü bir şahlar şahı olan Hazreti Peygamber'e bir başkenttir. Değişmem bir avuç toprağını hurşid ile maha. Hazreti Peygamber'in bulunduğu mübarek beldenin toprağının bir avucunu güneşe, aya değişmeyeceğini ifade eder. Kıymetli büyüklerim, işte milletimizdeki Kudüs sevdası, milletimizdeki Mescid-i Aksa sevdası, Mescid-i Nebevi sevdası Kur'an'dan aldığı hikmettir. Hazreti Peygamber'in mübarek sözlerinden aldığı hikmettir. Cenab-ı Allah Müslümanlara tekrar o 1200 yıl Kudüs'te yaşattığı şefkatli, merhametli günleri bizlere nasip eylesin.